Evet efendim, herkese merhabalar. Bu videomuzun girişi olmayan videomuz olduğu için girişini yapacağız. Bugün offroad etkinliği yapacağız. ATMAN Gençlik Kollarından arkadaşlar var yanımızda. Raine'yi çok takmayın. Raine ile Tekno yoktu da çok adam olsun diye böyle yaptık şu an. Aslında videoda <laughs> Raine ile Tekno Bey yok. Şu an burada araba bolluğu gözüksün diye. Olsun, gene de kendilerini de sayalım. Raine Bey, Tekno Bey. Asıl kadrodan Mercy Bey ile Ali Bey, bir de ben varım. X5'li Maho. Ondan sonra şimdi videoya geçeceğiz arkadaşlar.
Niye vuruyorsun?
Almaya başlayayım şu an ya.
Evet.
Hadi binelim. Ha dur. Lan Ömer yapma.
Arkadaşlarımızın arabasını bir görelim. Ali Bey, Ali Bey, arabanızın başını alalım sizi.
<laughs> İner inmez.
Arabanızın başınızı alalım.
Abi,
Evet, arabanızı
Arabanızın hızı alın beyler.
evet, arabanızı tanıtın bize.
arabam uçaktan çıktı.
Ya bırak bunu, niye homeless
İsmini cismini bilmem ama ücretsiz beleş.
Beleş mi?
Evet.
Şaka şaka şaka.
En fazla burada jantlara para harcadım. Ve lastiklere.
Evet. Evet.
Belli oluyor.
Bütün para bitti o yüzden.
<laughs>
O yüzden
Geçmiş olsun.
Burak niye evsiz gibi bu arada?
Evet, Mercy Bey'in arabasına gelelim. Evet, Mercy Bey arabanın başında yok.
Evet.
Geçiyoruz, evet.
Buradayım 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 buradayım.
Ha, tamam. <laughs> Evet Mercy Bey, arabanızı tanıtın.
Araba yani
Arabanız çok güzel. Ne iş
kirlenmiş,
tanıtacak bir
Bitti, evet
yapıyorsunuz?
şey yok.
bitti. Evet bitti.
temiz değil.
Bitti bu kadar.
<laughs>
Çok bir şey yok ki görüldüğü gibi yani. Pek
Evet, hiçbir şey yok canım.
Hamza Bey Hamza Bey Hamza Bey'inkini
Hiçbir şey yok canım.
Hamza'ya bakalım. Hamza'daki çok feci.
ben tanıtacağım.
Hiçbir şey yok valla.
Hamza Bey'inki şey
O sırada benimkinin garibanlık. O sırada benimkinin garibanlık.
Şu kapıyı kapat.
Evet, Hamza Bey'in arabayı tanıtalım.
Mahmut abi, Mahmut Bey, Mahmut Bey.
Evet, Hamza Bey'in arabayı tanıtalım.
Mahmut Bey,
Evron Ares uçuyor.
dağda kullandığı Toyota'yı aldı, modifiye etti dağdan inince.
Evet.
Pezevenk.
Olayı bu bunun.
Pezevenk.
Vay anasını, vay anasını.
Şöyle
Evet, benim arabaya en son geleceğiz. Bu arabada evet offroad dedik. Lüks <laughs> arabayla gelen.
<laughs> Vizyonsuz, vizyonsuz lavuk.
Aynen öyle. Hadi. Şey var. Ya sen de vizyonun var.
Adamın parası yok. Adamın parası yok. Yapacak bir şey yok.
Oğlum bu arada bu arabayla offroad yapılır lan.
Hadi hadi.
Ya ben bak.
Evet arkadaşlar.
Yapılır ben yapar.
Evet Burak Bey, arabanızı tanıtır mısınız lütfen efendim?
Abi dur. Dur. Tamam.
Feci güzel.
Benimki basın.
Ben arabamı tanıtamam ama lastiğimi
Ben gidip indirip kaldırırım.
Arabam beni tanıtır.
tanıtırım.
Evet efendim.
Evet.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, benimki de neydi lan bu?
<laughs>
Dur bir dakika, bir dakika.
Neydi o abi?
Ya Dodge'un şey işte anasını pick-up'ı.
İsmini unuttum ha. Bravado Bison. Evet arkadaşlar, bunu sokaktan çaldım.
Güzel.
Sonra bu hale getirdim. Hadi gidelim.
Abi en son sen de kayıp yaptın.
Tanıtır.
<coughs> Evet.
Yer bıraktı Mahmut abi. Hiç sorun değil.
Ya da ben bu arabayla gelmeyeceğim ya.
Ben şu an
Ben bu arabayla gelmeyeceğim.
Aa ben hadi bana o kadar laf edin, arabayı kaldırıyorum.
Ya sen oha oha Mercy. Sen Roblox videosu izleme bir daha Mercy.
<laughs> Gaza geldim.
Beyler, ben arabamı çağırayım. Ona bir offroad lastiği takayım hemen, ondan sonra yola çıkalım.
Okey.
Dur lan onu roleplay'ini yapalım Mercy gel. <laughs> Şuradan çarpsana, gir şunlara.
Tır yok mu ya? <laughs>
Keşke tır olsa ya hakikaten.
Oğlum araba zaten araba basit değil sanıyorsun.
Yapalım la sen gitmeden. Tır alalım bir tane GTA'da. Böyle herkese ezelim.
Oğlum benim araba şu an full halindeymiş lan.
<laughs>
Asit Lab var ya, uçuruyor rampasıyla falan. Onu çağırayım mı ben?
Ha.
Hadi gidelim direkt.
<laughs> Adam garaja girdi.
Ben hiç offroad lastiği falan takmayacağım. Hadi yürüyün.
Hadi yürüyün aynen. Haydi yürüyün ya.
Beyler oduncunun yerini biliyorsunuz mu, oduncunun yerini?
Evet.
Evet evet.
Da şurada ama bayağı uzak ora.
Oduncunun oraya işaretleyin.
Oduncunun yer neresi ya?
Hangi oduncu?
Mahmut abi de bilmiyor ki.
Biliyorum
Şurada bir
Hangi oduncu? Bizim
işaretledim.
yerde değil mi?
mahallenin var ya.
Ama bir şey diyeceğim. Şeyden gidelim. Orada daha düz. Sağdan kazinonun oradaki otobandan gidelim. Orada daha düz.
Abi siz önden gidin.
Aa!
Bilmeyenler arkadan gelsin benim gibi.
Tamam, takip edin beni o zaman.
Neredesin sen?
Ben BMW'yim X5.
Ondan sola.
Ben BMW <laughs> alan BMW oldum.
Hah gördüm. <laughs> Valla Optimus Prime değil mi valla?
Ben Optimus Prime.
Sen niye? Ha.
Ben geliyorum.
Hamza neredesin?
Çarpma!
Hamza, Hamza nerede?
Hadi hadi.
Öbürlerini bekliyoruz. Bekle. Artık bu
Ece.
İçimdeki sanat aşkını öldürdüm.
videoyu şeye mi editletirim?
Alo alo.
Bu videoyu artık neydi onun adı?
Dur dur.
Konuş.
Tekno'ya mı editletirim yoksa Altay'a mı editletirim onu bilmem de. <laughs>
Altı yaptım.
Ben kimseye reddetmeyeceğim şahsen.
Hadi
Hadi yürü.
Semi abi gibiyim ben.
gidelim hadi hadi.
Atacağım öylesine.
Hamza nerede?
Neredesin? Ha geliyorum, arabayı kaldıracaksın da araba zaten en yukarıda.
Arabayı mı kaldıracaktı?
Arabayı niye kaldırıyorsun ya? <laughs> Abi.
Arabayı indir.
Vurma bak, vurma, daha taksidi bitmedi, vurma.
Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum. Devam et.
Geliyorum şu an.
Mercy, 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 Mercy.
Evet geliyor bak, geliyor, gelişe bak, gelişe, manyak geliyor <laughs> ortalığın ağzına.
Gidelim gidelim.
Roblox videosu izleme dedim sana.
Ha.
Oğlum insanları bekleyelim, insanları.
Köşeye çekildi.
Hemo! Yürüsene oğlum.
Ya hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Geldim lan geldim.
Sizi mi bekleyeceğiz ya?
Bu en arkada kalan kim lan?
Sensin.
Hayır lan.
Sensin oğlum.
Harbiden sensin ha.
Hayır lan benim önümdeki. Benim önümdeki lan.
Evet.
Hadi yürüyün.
Devam. Burada bas.
Oy lavuklar toplanmış.
Hadi gaza bas geleyim. Ulan bu level C5.
İlk kazayı kim yapar? Hadi iddia. Maho diyorum ben.
Evet, Mercy yaptı.
Ya dayı sen yap.
<laughs> Mercy yaptı.
Mercy yaptı. <laughs>
Ya.
<laughs> İkinci de ben yaptım.
Lan Mercy. Heh sen yaparsın dedim.
Gir buradan sağa, gir buradan sağa, gir buradan sağa.
Tamam mı? Geç.
Aa!
<laughs>
Aa!
<laughs> Çok geç oldu.
Beyler arabaları sağlam götürsek.
İnşallah.
İnşallah inşallah.
Arabanı çarpmış öyle.
Of, drifting gördün mü?
Lan şey değil de.
Gördüm gördüm hoca.
Ece.
Oo.
Abi bura niye o kadar sıkı oluyor?
Yalnız en hızlı araç muhtemelen bendeki.
Gel. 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 Gaza bas geleyim.
O zaman ben geri <laughs> kaldım aracı.
Tam kaşındı ya. Ha.
La oğlum sen.
Ya Allah. <laughs>
Tam kaşındı.
Hoca hoca alo geç orayı.
Hayır, oturma organında bir insan var. Ha, tamam bitti.
Oğlum lan ne oluyor lan? Oğlum o yanlış bir şey lan.
Tam yapışmış, bırakmıyor arkadan.
Abi ben gidene kadar M3'ü alacaktım ya.
Çok kötü kötü bir arabanın arkasında.
Oğlum ben hepinizden hızlıyım lan.
Ya şimdi kutuplarda mısın? Değilsin.
<laughs>
Ya işte.
Birazdan oradayım birazdan.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Hadi.
Ama benim araba full modifiye değil, öyle söyleyeyim.
O mikrofon ne dayı öyle ya.
Hayır, niye tuvalete gittim?
Yine değil mi?
Bazen kulaklık sapıtıyor benim ya. Bir dakika ama şurada bir şeyi kontrol etmem lazım.
Oğlum aynı kullanmıyor. Belki de yapma.
Şurada.
A few minutes later.
Hadi.
Ya Burak kim ki ya?
Hadi yürüyün, gidiyoruz.
Burak kim ki?
Oğlum hoca. Lan hoca. Lan. Geldi.
Hoca niye ne yaptın lan?
Adam yanlıyor ya. Daha gitti
Bir şey
Geliyor.
ya.
Devam ediyor.
yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yollayın.
Maha yamuldu.
Ah niye çarptın lan?
Lan.
Hoca pardon.
Nereye çarptı?
Bu araba da fazla güçlü kaldı.
Taşı.
Dur lan dur. Evet. Çıkıyorum. Hoca oradan çıkış da var, buradan da var.
Ali.
Söyle.
Ali onu nasıl başardın?
Tavşan ezdim.
Şu şöyle çıkabilirsin.
Hoca geri geri yokuş çıkar mı şimdi? Sen onu söyle bana.
Tavşana bir O7 alalım bir tane.
Senin araba tok mu şimdi? Onu anlamadım.
Değil. O yüzden çıkmadı bak.
O zaman çıkamazsın. Ya.
Çıkmadı.
Evet. Normal.
Ulan ya. Ama cidden ulan ya bu.
Ne güzel.
Ben de gay geziyordum anasını satayım.
Kadına ooo.
Oh be yağmur durdu ya Allah'ım.
Oo.
O ne yaptın lan? <laughs>
Yağmur durunca benim çekiş bir arttı.
Ezdim.
Aynen ya.
Allah! Benim de arttı.
Kaymıyor artık araba.
Sen başka bir şey de artmış gibi de söylemeyeyim şimdi.
Libido.
Söyleme, kayıttayız.
Şu adamları sabote edelim mi Mercy?
Severiz.
Edin lan.
Aşağıyla.
Edelim lan.
Hadi. Hamza Hoca'dan destek geldiğinden mütevellit biliyorum.
Caiz değil, caiz değil.
Kivi ne yapıyorsun?
Oo, sen bayağı gidiyorsun.
Yan yatıyorum, var mı diyeceğim.
Yok.
Hoca,
Helal olsun.
Hoca sen önce ben görevi yerine getireceğim.
hoca, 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 hoca.
Yalnız siz oradan atlayınca patlarsanız.
Senin görevi yerine getireceğim ben.
Güler misin? Hoca yok, ben
Ya Burak patlayabilir de.
Oha lan ne yaptın?
He?
de getireceğim. Sanki.
Gel.
Yani. Hoca gelemiyor.
Nasıl?
Yok artık.
O çalı beni öyle bir spin attırdı ki.
Ne? Evet.
Oh.
Evet.
Tam bir rally pilotu gibi sürmüyor muyum? Vallahi ben neyim böyle ya.
Ya oğlum bunu sus artık.
Gereksiz sor.
Bu özgüven ne ya?
<laughs>
Şöyle.
Kivi çok pis vurasım var hadi.
Şöyle.
Araba fren tutmuyor.
Şöyle.
Abi bu videoyu herkesin bilmesi beni
Aa!
Tüh,
patlatıyor ha.
Arıza yapmaya geldim.
öldüm ya.
Atarsın atarsın.
Hayır.
Atarsın.
Tövbe tövbe. Nasıl konuşuyor?
Kivi gidiyor, kivi gidiyor.
Kivi!
Dur bir... Lan hayır.
Aa, <laughs>
Hamza'yı
Kendi gitti.
kendi gitti.
vuracaktım ben.
<laughs>
<laughs> Kendi
Hamza'ya vuracaktım.
Oğlum bana vuramazsın.
Tamam ben geri çıkarım.
Bana vuramazsın.
kendi gitti.
İşte gidiyorum.
Kendi gitti.
Vuramazsın mı? Vuramazsın mı?
Hiçbir şey. Evet, Kivi de gidiyor. Evet.
Gel gel.
Ben gitmem.
Gel gel.
Oo, gelişe bak, düz duvara tırmanmaya çalışıyor ama. Çalışam.
Çalışabilecek. Tabii durursa.
Çalışıyor değil oğlum. Belki tırmanır.
Bu araba
Belki mi?
Dragon tırmanır ya.
tırmanır.
Dragon güçlü.
Tutunamıyor.
Burak nerede? Oğlum Burak zirvede değil mi?
Yok, geliyorum size.
Ha. Ben burayı kapatsam kimse ne yapabilir ki?
Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kimse ne yapabilir ki, nasıl bir cümle peki?
<chuckles>
Onu da açıkla önce bize.
Öyle bir şey, öyle bir cümle işte.
Ya şuradan. İlla illa şuradan gidecek.
<chuckles> Hoppala.
Şöyle.
O yeşilli kim o önümdeki? Mercy'ymiş. Mercy.
Ben olabilirim.
Oha Mo ne yaptın?
Hoca ben de düştüm.
Ne yaptın?
<laughs>
Hadi hadi.
<laughs>
Alma şimdi.
Kimi? <laughs> Kimi?
Abi. Lan kimi diyor?
Kimi?
Almaya.
Kimi? Dur, tuttum tuttum tuttum.
Kimi diyor?
Sana sen yan yattın. Ben yanında geçtim. Ben de yan yattım ve çok komik oldu.
Hadi hadi. Hadi sen hadi.
Bir dakika, vursana bir arkadan.
Dur dur dur.
Bir dakika.
Burak Hoca.
Hadi hadi ittireceğim, hadi ittireceğim.
Tamam.
Rüyaların gerçek oluyor.
Eyvallah. <laughs> İstediğimiz noktaya geldik.
Sabote etmeye gittim adamı.
<chuckles> Oğlum.
Ee.
Ömer yetişemez.
Eyvallah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yetişemezsin bana. Evet, evet.
Ben Ali'nin arkadayım.
Yetişemez miyim? Yetişemez miyim?
Ne yapıyorsun?
Ya.
Yetişemez miyim? İzliyorum seni.
Oğlum gel lan buraya.
Ya kimi getir?
Çıktım.
Ha.
Çıktım.
Biraz da gel.
Yapamazsınız dediler. Ya geri zekalı Mercy.
Gel, gel.
Yürü Mert'e.
Aa.
Evet arkadaşlar.
Mercy öyle güçlü arabaları alınca kendini bir şey
Tabii.
Gördüğünüz gibi offroad çiftleşmesi
zannetme yani.
Tabii, tabii.
dediğimiz olay yaşanıyor şu anda.
<chuckles> Bırak
Şöyle atalım aşağı.
Sen de nasıl çıktın lan
in lan şundan.
Şöyle atsınlar.
oraya?
Hoca da geldi. Hoş geldin.
Çıkarım ben.
Uçarak ya solda.
Ya Burak sal ya.
Evet arkadaşlar.
Ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Ben şimdi buraya niye çıktım? Neden çıktım? Diye soruyorsunuz.
Burak Hoca gel.
Bunlar hiç böyle değil.
Bir beni desteklesin ya.
Nasıl çıktı?
Destekleriz. Dur yanlış.
Turbosunu yediğim bas git lan.
Destekleyin beni.
Ha işte.
Destekleyin beni.
Oo.
Benim arabanın gücü yetmiyor oraya.
Burak Hoca seni düzelteyim mi?
Yok beni destekle arkadan sadece.
Bırak ne yaptın abi?
Dur, destekliyorum.
Gel aç.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Bas. Hadi.
Heh tamam. Heh şu lavuğa da vurayım.
<chuckles> Uçtu.
Aa gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
<chuckles> Burak uçtu
Şu.
Gitmedi.
aşağı.
Yo.
Ya mal tutma. Aa Ömer de.
Direkt sağdan gel.
Aa! Arabam!
Öyle.
Arabam!
Aa.
Yok yok gitmedi.
Allah'tan düşmedi. Allah'tan. Oo. <chuckles>
Ya ben patlattım mı?
Oo.
Ben patlattım mı?
Kardeşim arabamı atman demek aşağı.
Aa,
Şimdi bu bir savaş başlangıcıydı.
Ben uçamıyorum oraya ya.
Aa yok biraz düşürdü.
Kardeşim arabamı aşağı atmayacaktın. Kardeşim arabamı aşağı
Aa yok
Abi biz daha
atmayacaktın.
biraz.
Fark etmez.
çıkıyorduk. Kan kavgası başladı. Araba kavgası.
Orada kalsın, lazım olacak.
Ne kavgası?
Ali arabadan inmemiz lazım.
Ya!
Abi.
Merhaba. Kolay gelsin.
Vursana bana.
Kapımı bırak.
Bana vursana.
Gelelim.
Sen niye benim yanıma bindin?
Hoca benim arabaya bir lavuğun biri patlattı da artık bilmiyorum kimse.
Ha. Şurada kim?
Oğlum araba aşağı atlamayacak mıyız? Aşağı atlamayacak mıyız?
E zaten öyle yapacaktık da işte boşver.
İyi.
Ali.
Yani ineceksin <laughs> yani.
Biz rampaya hazırlık yapalım.
İndim indim. Bir dakika, bir dakika kimi, bir dakika.
Bir saniye, bir saniye.
Bir dakika. Şöyle.
Bir saniye.
Nereden atlayacağız şimdi ya?
Buradan bak buradan.
Gel gel, kaçma gel.
E tamam da bunlar niye orada?
Gel gel.
Ya bunlar çok takma. Bunlar pek akıllı adam.
Mercy gel yanıma bineceksen
Aa,
La kim aşağı?
beni.
TV
Yok.
bekle bekle, beni tutmayın beni.
gitti. Mercy
Öldün sen.
Beni tutmayın beni.
Ali aşağı atlayalım mı?
Yapacak işlerim var benim.
Bilmiyorum.
Oğlum bu
İzzet
Ya beraber.
ne?
abi gelsin şuraya ya. İzzet abi.
Helikopter patladı yanımda.
Helikopter değil o.
Mahmut abi nerede?
Ya hadi oğlum aşağı atlamayacak mıyız?
Nerede o?
Mahmut abi basmış gitti
Hadi atlayalım hadi.
Ya atlamayın atlamayın.
zaten.
Oğlum Burak hadi gel gidelim.
Hadi atlıyorum ben ya.
Hadi.
Ya ulan.
Ömer'i tek bıraktı burada ama. Hadi benle gel Ali.
Farkındayım.
Ali benle gel.
Mercy paraşütle gelir.
Çok pis intikam alacağım. Çok pis intikam alacağım.
Aynen o paraşütle gelir. Ya da
Hamza Ömer'e bakma.
Ömer gel, Ömer gel.
adam zengin helikopter falan tutar.
Ömer neredesin?
Örse gel.
Aa, Ömer. Ömer şurada, Ömer şurada, Ömer gelme.
Yo yo ben gidiyorum.
Ne haber Mahmut abi?
Gel gel.
Beyler geçmiş olsun.
Yo yo siz gidin gidin.
Allah!
Ali gel. Ali gel hadi.
Arabam patladı.
Geliyor.
Arabam patladı.
Mahmut abi yardım edeyim sana gel.
Ne güzel.
Allah be.
Kivi al beni.
Ali ne oldu lan?
Kivi kendine yardım et ilk
Hadi gel.
Koca araç gitti, bir tane paraşüte takıldı
önce bence.
Dur dur.
ya.
Dur. Dur tutacağım seni dur.
Ah!
Siz gidin ya ben olmuyor.
Ah!
Tuttum.
Araba hatıra.
Bir.
Maya geç.
Müsait bir yerde atlayabilir miyim?
Ali neredesin lan? Görmüyorum seni.
Tamam.
Oğlum bir tane helikopter patlamış. Bu kimdi?
Tepede ağaçlara takıldım.
Hadi gel seni bekliyorum.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Ömer arabamın yanındaysan Ömer.
Aa, aa.
İneyim.
Gel seni alalım.
Aha aracın tamponu gitti. Bu ne biçim tampon?
Maksat seni alalım.
Geliyorum.
Geldim.
Ali sakin ol Ali. Ali sakin ol Ali.
Aha.
Yalnız turboları görüyor musun? İkisi ard arda.
İnemedim.
Evet, çok değişik.
Bir dakika.
Neredesin ben seni alacağım hadi.
Sen dur orada.
İndiğin yer. Dur durduğum yer.
Geliyorum.
Nasıl bir araba ya?
Ya bak geldi benim. Kapı.
Geliyor.
Baba.
Gelemedim. Evet.
Allah. Hoca öleceksin oradan ama dikkat et.
Eyvallah Burak.
Allah razı olsun kardeş.
Eyvallah Burak.
Nasip nasip nasip.
Devam devam.
Ali Doğan, Ali Doğan, hayır Ali Doğan.
Nasip nasip.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Aa!
<laughs> Mercy'nin ceset yanımıza yuvarlandı.
Ya.
Aşağıya gidiyorsunuz, yukarıya çıkıyorsunuz. Tuttum tamam.
Hadi hadi.
Tuttum.
Beyler hazır mısınız o zaman?
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır, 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 hayır.
Bak.
Hayır lan.
Aa ben kaçtım ben kaçtım.
Sadece Burak öldü. Yok o. Kimi de
Ben
Hamza kimler
öldü.
kaçtım.
gidiyor? Hamza ile Ali gidiyor.
Hamza. Yine şanslıyız.
Ali bekle Ömer'i alalım, Ömer'i alalım oğlum Ömer kaldı kaldı.
Ya bir de aşağı yuvarlan.
Bir araç bilmiyor ki.
<laughs> Benim ceset bak geldi.
Merhaba.
Ömer.
Ya bu şimdi olmadı yani.
Ömer yandı.
Bu hiç olmadı evet.
Katılıyor.
Çok tatsız bir olay.
Yapma. Şimdi seni.
Tamam.
Şimdi seni.
Tamamdır. Tamamdır.
Bekle abi ben gel. Gel sen şu an.
Aa! <laughs>
Yol bırakmış. Bir dakika.
Meganlar.
Şu an arabası olan kim var? Arabası olan kim var?
Kimsenin.
Benimki.
Of illa kaşınıyor. İlla diyor gel beni.
Hayır.
Kaşınıyor.
Hayır.
Allah'ım.
Rrrr.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ali sen nereye bakıyorsun?
Hayır.
Burak o.
Hayır.
Aa, tüküreyim dağda
Aa,
Hayır.
ya. Ayağım kayıp.
Hayır.
Aha.
Ali helal olsun. Doğduğunda bir daha. Doğduğunda bir daha. Bu lavuk hak ediyor. Aşağıda spawn oldu.
Tam nerede doğacak?
Aa.
Hayır.
Lan dağ.
Nerede o?
Ben
Takla atıyor. Hala takla atıyor. Yani yuvarlandı şu an.
yuvarlak bir arkadaşımız kendisi zaten.
Bayağı aşağı yuvarlandı şu an.
Left.
Gördüm onu.
Oğlum kendine diyor adam.
Evet.
Ah öldüm.
Oyundan çıktı adam.
Çıktı.
Ya böyle bir şey sahip olmaz olsun. Bırak.
Topuk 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 topuk.
Ay güzel bir offroad deneyimi yaşayabilirdik.
Araba bırak. Allah.
Ali niye kayıyorsun lan aşağıda?
Bence gayet güzel bir offroad deneyimi oldu.
Evet gayet güzeldi. Ben de beğendim.
Tabii canım.
Başlarken aşağı farklı. Biterken aşağı farklı.
Güvenlikten yana hiçbir sorunumuz yok.
Hatta ne yapıyorsun abi?
Aynen öyle.
Evet, güvenlik kesinlikle en üst segmentte.
Ne haber hocam?
Biri bana sıkıyor ama.
Yapma. Allah.
Oğlum bana geri zekalı.
Şöyle.
Sen nasıl öldün ya?
Ya kimi sıktı?
Ayağım kaydı.
Ya seks adam.
Ha ben tam...
Yuvarlanıyorum.
Tövbe tövbe.
Ya oğlan.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
İlla böyle konuşturacaksın.
Of.
I can do that.
Ey.
Neyse, videomuz kaç dakika oldu lan? Bayağı.
Telif atacağım.
Çıkamıyorum.
İhtar atacağım.
Sen niye telif atıyorsun? Nasıl telif atıyorsun ya?
Hayır hayır. Hoca ben varım videoda. İhtar atacağım.
Merhaba. Merhaba.
Tabii tabii.
Merhaba.
İzledim bu.
Merhaba.